Merhaba arkadaşlar. Bugün size Pet Shop'taki anahtarları ve sırları bulmayı göstereceğim. Bütün sırları çözeceğiz, merak etmeyin. Kapalı kapı arkasındaki bütün sırları ortaya çıkaracağız. Önce neyle başlıyoruz? Bu paspasla başlıyoruz. Bu kedili paspasa dokunuyoruz. Ve bunun altından ne çıkıyor? Hemen dokunuyoruz. Kalpli biletimiz çıktı. Bunu elimize alıyoruz. Şimdi de bu önümüzdeki kutuya dokunuyoruz. Evet, balıklı kutusundan gördüğünüz gibi burada e, yapıştırıcı çıktı. Deniz kabuğu çıktı ve yün topağı çıktı. Bilet kenara koyuyoruz. Şimdi yapıştırıcıyı alıp deniz kabuğuyla istediğimiz şekli yapıp veriyoruz. Ben arı yapmaya karar verdim ve çok güzel bir şey oldu. Çok tatlı, bakar mısınız? Şimdiki yün topağını alıyorum. Bu yün topağıyla istediğim şeyi yapacağım. Ama bunun için hmm, yapıştırıcıyı bırakıyorum. Makası alıyorum elime. Bakın gördüğünüz gibi. Ne, yine arı yapmaya karar verdim. Hem yünden hem de deniz kabuğundan farklı farklı arılar yaptım. İkisi de birbirinden tatlı oldu. Bu balıkla sadece oyun oynayabiliyormuşuz. Onu yerine bırakıyoruz. Sepetimizi toparlıyoruz ve diğer sırrı çözmeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu kedinin başına geldik. Bu kedinin içindeki eşyaları çıkarttığınız zaman bu kedi hareket ediyor. Evet, gördüğünüz gibi yukarı doğru çıkıyor. Aldık, aldık. Evet, bir yıldızımızı bulduk. İlk yıldızımızı bulduk. Alıyoruz ve bunu sepete koyuyoruz. Ve neye geldik biz? Havucun başına geldik. Bu gördüğünüz gibi her şey açık ama havuz, e, havuç kapalı. Havucu açacağız. Nasıl açıyoruz? Yukarıdaki ışıkları görüyorsunuz. İşte o ışıkları açıp kapatıyoruz. Hepsine dokunuyoruz ve gördüğünüz gibi havuç açıldı. Bir yıldız da içinden çıktı. Yıldız sepete, bir de yumurta çıktı. Yumurta da sepete. Bu yumurtaları bir zaman sonra çatlatacağız. Ama o daha sonra, şu anda yıldızları topluyoruz. Bakalım diğer yıldız nerede? Geri gidiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ip detaylı halının başına geldik. Bunun kenarında küçük bir ip var. Onu çekiyoruz ve ta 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 tam. Yıldızımızı da bulduk. Bunun yanında başka şeyler de çıktı. Yıldızı sepete koyuyoruz. Eşyalarımızı da kenara koyuyoruz. Şimdi bu çıkan şeylerin ne işe yaradığına bakacağız. Makasımızı elimize alıyoruz. İp topunu elimize alıyoruz. Bakın neler yapabildiğimiz çıktı. Çok sevimli şeyler yapabiliyormuşuz. Ben unicorn yapmaya karar verdim ve çok sevimli oldu. Diğer pembe ip alıyoruz. Bununla da ahtapot yapmaya karar verdim.
Çok sevimli oldu. Bakar mısınız? Bunları da yanına koyalım şöyle. Görünsün, çok tatlı görünüyor. Halıyı örtüyoruz. Ve yıldız avına devam ediyoruz. Eşyalarımızı toplayıp devam ediyoruz. Nereye bakacağız şimdi? Tabii ki diğer bölüme gidiyoruz. Şimdi açacağımız yer burası. Bu midye kabuğunu açmaya çalışacağız. Yıldızları o gördüğünüz yere dizeceğiz. Bakın buradaki fanusun içinde bir yıldız daha çıktı. Onu da hemen içine attık sepetimizin, gidiyoruz. Diğer bölüme geçiyoruz. Oo, oo, burada herkes uyuyor. Uyanın uyanın. Biz neler başardık burada. Merhaba hanımefendi. Evet, bir yıldız da burada bulduk. Biraz hızlı oynadım. Tavşanın arkasında bir yıldız bulduk. Geri dönüyoruz. Evet, duvarın başına geri geldik. Şimdi bu yıldızları bu duvara doğru dizeceğiz. Ve midyemizi açacağız. Başlıyorum hemen. Birinci yıldız, ikinci yıldız. Üçüncü yıldızı takacağım ama takılmıyor sanki. Taktım, evet. Dördüncü yıldızını takacağım ama başka yönlere bakıyorlar. Deneyeceğim bir daha. Hayır, şu an elimdeki bütün yıldızlar birbirinden farklı ama ben yine de deneyeceğim. Alıyorum. Ha, bakın oldu. Aslında şekiller eşleşmese bile birbirlerini tuttu. Öbür yıldızını da koyuyorum. Tamamdır. Ve açıldı. İçinden ne çıkıyor? Tabii ki de çok aradığım bu inci çıkıyor. Şimdi makasla oluyor mu diye bakıyoruz bunlara. Hayır. Makasla olmuyor. Bakıyoruz. Hayır, o da makasla olmuyor. İnci alıyoruz. İnci de makasla olmuyor. O zaman makası elimizden bırakıyoruz. Belli ki makasla olmuyor. Yapıştırıcıyı alacağız elimize. Evet, yapıştırıcıyı aldım. İncimi alıyorum. Çok güzel desenler çıktı. Kolye yapmaya karar verdim. Takacağım. Kıyafetim uygun değil ama yine de takmak istedim. Çok güzel oldu çünkü. Şimdi deniz kabuğunu alacağım. Deniz kabuğunu da yapışkanla yapıyorum. Gördüğünüz gibi şekillerim çıktı. Kelebek yapmaya karar verdim. İyi ki de yapmışım. Çok tatlı oldu. Merak ediyorsunuz diye gösteriyorum. Bunlarla hiçbir şey yapılmıyor. Ne makasla ne de yapıştırıcıyla. Bunlar sadece süs. Gördüğünüz gibi çok güzel şekiller yaptık. Eşyalarımızı topluyoruz. Etiketimizi de alıyoruz, biletimizi. Gidiyoruz buradan. Şimdi sizi bir yere getireceğim. Gördüğünüz gibi burada bir poster var. Bu posteri açınca arkasında bir şekil çıkıyor. Bu şekili bulacağız. Bu şekilin nerede olduğunu göstereceğim size. Eşyalarımızı bırakıyoruz ve gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Tabii ki de göl evine gidiyoruz. Hemen giriş yapalım. Geldik. Dalış yapıyoruz.
İçeri doluyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada hemen şeklimizi bulduk. Bakın burada bir sandık var. Bu sandığın anahtarını size göstereceğim. Evet, şimdi geri gidiyoruz. Gölden anahtarımızı aldık, geldik. Şimdi şekli yerine geri koyuyoruz. Bakalım ne çıkacak, çok meraktayım derken bir şey düştü. Bir kale, bir kale evi düştü ve bir de köpek yuvası düştü yatağa. Çok güzel, çok sevimliler. Bunu alıp götürebiliriz. Şimdi arkadaşlar size bir şey daha göstermek istiyorum. Bu çıkan hediyeleri kenara bırakıyorum ve sepetimi alıp gidiyorum. Size bir şey göstereceğim. Bakın. Midyenin başında geri geliyoruz. Bakın inci tazelenmiş. Bu eşyaları kullandığınız zaman desenler de yapsanız tekrar zaman geçtiği zaman orada yeni bir tane beliriyor. Ve siz bu desenleri tekrar tekrar yapıp çoğaltabiliyorsunuz. Az önce ne yapmıştık? Kolye yapmıştık. Şimdi bir inciden bir tırtıl yaptık. Bakın deniz kabuğu da gelmiş. Deniz kabuğundan bu sefer ne yapıyorum? Ee, yengeç yapmaya karar verdim. Çok güzel oldu. Hemen yanına koyuyorum. Yan yana dizeyim görülsün. Evet. Şimdi ben çıkıp tekrar girsem orada tekrar yeni deniz kabuğu ve inci gelmiş olacak. Bu oyunun güzel bir özelliklerinden bir tanesi. Şimdi size bu yumurtanın başına getireceğim. Buraya yumurtamın süresi daha dolmadı. Bu dolduğu zaman yumurtayı bana geri verecek. Yumurtanın içinden de herhangi bir hayvanın yavrusu çıkacak. Daha zamanı var tabii ki. Onun videosunu çekip size atacağım. Arkadaşlar, umarım videomu izlerken eğlenmişsinizdir ve öğrenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Diğer videomda kapalı kapıların anahtarlarını açmayı öğreteceğim. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.